Seu corpo me faz amar, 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 amar. Oh. Seu corpo me.
Ajda Pekkan'ın kız kardeşi, oyuncu ve şarkıcı Semiramis Pekkan, YouTube kanalında Enis Arıkan'ı konuk etti. Arıkan, Semiramis Pekkan'la Ajda Pekkan'ı karıştırdığını söyleyince hanımefendiden şaşırtıcı bir itiraf geldi.
Nasıl karıştırdım? Nasıl olur bu?
Olur, olur, olur.
Sizin tarafınızdan anlatın şimdi.
Peki, olur, bu oluyor. Ben geçen gün onu söyledim Enis'ciğim. Benim ilk kocam karıştırdı bizi. Vallahi samimi söylüyorum.
Nasıl olur bu?
Böyle iki katlı bir evimiz vardı. Ben yanındayım, yani yakınlarındayım. Ajda merdivenden iniyor. Aa, Semiramis dedi, ben sana bir şey... Aa, buradayım ayol diye ben.
Programdan günler sonra Bebek'te köpeğini gezdirirken görüntülenen Semiramis Pekkan, bu konu hakkında yöneltilecek sorulardan kaçmak için muhabirlerin röportaj talebini reddetti.
Selamlar, merhabalar.
Günaydın, mersi.
Efendim, çok şık görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Çok kısa konuşsaydık. Kelime alsaydık efendim sizden.
Ne olur çocuklar. Konuşuyorum, ben çok konuşuyorum. Siz de onların hepsini duyuyorsunuz. Artık daha fazla konuşturmayın.
Ünlü oyuncu Pınar Altuğ Nişantaşı'nda kameralara takıldı. Acelesi olduğunu söyleyen Altuğ, muhabirlerin yanından koşarak uzaklaştı.
Bir de doktorda olmam lazım. Arada bir dükkana daha uğrayacağım.
Tamam.
Çıkışta. Araba burada.
Burada bekliyorum.
İnci Tanelerinin dilberi Hazar Ergüçlü, Bebek'teki bir mekandan çıkarken objektiflere yansıdı. Ayaküstü basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Ergüçlü, dizinin başarısından dolayı duyduğu mutluluğu paylaştı.
Çok çok mutluyuz. İkinci sezonumuza girdik ve yükselerek <laughs> devam ediyoruz. Öyle gidiyor. Çok çok mutluyuz. Ne diyebilirim ki?
Hazar Ergüçlü'ye dizinin yeni bölümlerinde izleyiciyi ne gibi sürprizlerin beklediği de soruldu.
Söylemeyeyim, neler neler gelecek.
Kimseye söylemeyiz biz gerçekten.
<laughs>
Ekip hiçbir zaman spoiler vermiyor efendim. Bu Yılmaz Erdoğan kararı mı diyelim aslında?
Ya da Kubilay Akay'la bir alakası var mı?
Kubilay veriyor aslında.
Evet. Evet.
Nerede?
İlk gün verdi, bir daha da artık kesildi.
<laughs> Verdi. Uzak durdu ondan sonra da gerçekten.
Hazar Ergüçlü, Dilber karakterinden sonra dansa olan ilgisinin arttığını söyledi.
Peki diziyle birlikte danslarınızla birlikte dansa olan ilginiz arttı mı? Bir şeyler planlıyor musunuz?
Arttı.
Dansa ağırlık verecek misiniz?
Dans okulu açılacak mı diyelim?
Bir şey... <laughs> Dans okulu açıyorum falan demiş. Şaka tabii ki, asla öyle bir planım yok. Çok seviyorum ama daha çok hayatımda yer almasını istediğim bir şeymiş dans. Bu projeden sonra bunu fark ettim, evet.
Bunu fark ettiniz.
İyi oluyormuş.
Bir süredir DJ Efe Çelik'le aşk yaşayan güzel oyuncu, ilişkisi hakkında da samimi açıklamalarda bulundu.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim Efe Bey'le efendim.
Evet.
Ne zaman başladı ilişki? Hatta Adanalı olduğunu da biliyoruz. Adana sokaklarında ilk görüntüyü de verdiniz.
Biz tabii bir yıldır birlikteyiz de hiç magazine yakalanmamamız inanılmaz değil mi gerçekten?
Nasıl başardınız?
Hiçbir şey yapmadık. <laughs> Bilmiyorum.
Mutluluğu her halinden belli olan Ergüçlü, sevgilisini övmeye doyamadı.
Nasıl biri peki? Centilmen midir?
Şahane bir tane diyor.
Uzun ilişkinin sırrını alalım biz sizden.
Ya bilmiyorum, çok emek veriyoruz karşılıklı birbirimize. Çok seviyoruz birbirimizi. Çok centilmen bir insan. Ben de Ne isterse yapmaya çalışıyorum. Hani çok birbirimize karşı çok özenli davranıyoruz. Bence bu.
Bu aşkın temelleri nerede ve nasıl atılmıştı peki?
Bana bir ilgisi varmış, duymuştum. Benim de ona bir ilgim vardı. Öyle konuştuk.
Sosyal medyadan mı oldu yoksa?
Hayır. Hayır, hayır. Ortak bir arkadaşımız aracılığıyla. <laughs> Tesadüf değil yani.
Sevgilisi DJ olunca akıllara güzel oyuncuya şarkı yapıp yapmadığı sorusu geldi.
Sizin için bir şarkı yaptı mı?
Hayır ya, hayır ya. Bunlar nasıl sorular?
DJ olunca efendim hemen sormak da lazım. Sizin için özel bir şarkı var mı diye.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yok hayır, öyle bir şey yok.
Öyle bir isteğiniz var mı?
Yok ya, neden olsun öyle?
Hazar Ergüçlü sevgilisinden evlilik teklifi almayı bekliyor muydu peki?
Bir teklif olduğu zaman ama saklıyordu.
<laughs> Hayır, hiç öyle bir insan değilim. Umarım öyle bir şey yapmıyordur. <laughs>
Neden efendim? Sevmez misiniz?
Çok utanırım, sürprizlerden falan çok gerilirim. Ne yapacağımı bilemem ondan.
Evliliğe olan bakış açısını paylaşan güzel oyuncu sürpriz bir itirafta bulundu. Teklif ederse evlenirim.
Bakış açınız nedir evliliğe? Hemen onu da soralım aslında.
Ya doğru kişiyle kesinlikle olabilir gözüyle bakıyorum.
Efe Çelik doğru isim mi?
Bence doğru.
O zaman bu teklif de gelir mi?
<laughs>
Gelirse de Hazar Ergüç'ün tepkisi ne olur?
Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Evet derim herhalde. <laughs>
Ünlü oyuncu Meriç Aral, Bebek'te bir kafede arkadaşıyla birlikte objektiflere yansıdı. Kendisi gibi oyuncu olan Serkan Keskin'le evli olan ve geçtiğimiz günlerde bebek beklediğini duyuran Aral, hamileliği hakkında ilk kez konuştu.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor?
Allah'ın izniyle. İyiyim vallahi, iyi geçiyor. Güzel, dinleniyorum bu aralar. Setim bitti.
Hamile olduğu için ayrıldı diye yazıldı ama evet, senaryo gereği.
Hayır, alakası yok aslında, öyle olmadı. Senaryo gereği yani öyle gerekti. Ve denk geldi tamamen.
Meriç Aral anne olacağını öğrendiğinde neler hissetmişti dersiniz?
Vallahi çok heyecanlandım, çok mutlu oldum. Hala da heyecanlı ve mutluyum tabii ki. Biraz şaşkınım tabii ki, alışmaya çalışıyorum. Yani böyle bir süreç herhalde bu.
Bu mutlu habere eşi Serkan Keskin'in tepkisi ne olmuştu peki?
Çok mutlu olduk tabii ki, yani o da şok oldu, mutlu oldu. Sevindik yani. Artık yani hani sağlıkla bebeğimizi kucağımıza alalım, aslında onu bekliyoruz.
İnşallah.
Erkek bebek bekleyen çift doğacak oğullarına ne isim koyacaklarına ise henüz karar vermemiş.
Erkek olacağını öğrendik. Çok mutlu olduk.
Öyle mi?
Evet, öyle.
Oo, müthiş. İsim de düşünmüştürsünüz.
Düşünüyoruz, isim düşünüyoruz.
Düşünüyorsunuz.
Daha karar vermedik.
Söyleyecek misiniz peki?
Şey yapınca mı? Karar verince mi?
Evet, karar verince.
Ya zaten öğrenirsiniz ya onu.
Ama hayır şimdi
Zaten siz nereden öğrendiniz? Ben anlamadım yani. Bir anda her yerde kendimi magazinde görmeye başladım.
son
Meriç Aral'a son olarak elindeki çiçekleri kimin aldığı soruldu.
Benim çiçekçi bir arkadaşım var. Onunla buluşmuştuk.
sizin
Sağ olsun çiçeklerimi getirmiş.
şimdi.
Onunla kahve içiyorduk.
Bir kız öğrenci yurdunda öğrencilerle iftar yapan Alişan hemen ardından konferans salonunda gerçekleşen söyleşide gençlerle bir araya geldi. Türk televizyon tarihinin unutulmaz dizilerinden Cennet Mahallesi ile hafızalara kazınan Alişan, öğrencilerden gelen bir soru üzerine Çağla Şikel'le yaşadığı ilginç bir anısını paylaştı.
Biz bayağı birbirimize vuruyorduk çünkü. Onun da eli gerçekten ağır. Yani öyle Zaten 1.82 boyu var. Hafif görünüyor ya, öyle hafif de biri değil yani. Hatta bir gün onu taşıyıp götürme sahnem vardı, taşıyamadım. <laughs> Alttan valla 3 kişi taşıdı onu. Ben taşıyormuş gibi yaptım, öyle götürdük falan.
Kariyerinde tek bir pişmanlığı olduğunu belirten Alişan, Aynalı Tahir döneminde aldığı bir teklifi reddettiği için bugün farklı düşündüğünü açıkladı.
Çünkü bu işin içerisinde çok fazla duygusallık maalesef. Hani sanatçıdan dost olmaz şeyine falan girmek istemiyorum. Öyle bir durum değil bu ama bu işin içerisinde başarılıysan varsın. Ekrandaysan varsın. Güzel bir iş yapıyorsan varsın. Reytingin varsa varsın. Şarkın tutuyorsa varsın. Onun dışında maalesef bu iş nankör bir iş, nankör bir meslek.
Tedavi-Yeül Musikiye, Müzikle Tedavi Müzikali 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla Atatürk Kültür Merkezi'nde sanatseverlerle buluştu. Müzikalde sahne alan Umut Akyürek projenin kendisi için büyük bir anlam taşıdığını belirtti.
Hakikaten çok güzel bir senaryo, harika bir kadro. Müzik ruhun gıdasıdır diye boşuna söylenmemiş. Gerçekten ruhu besleyen ya da körelten bir olgu müzik. Günümüzde artık müzik adı altında gençlerimiz çok kötü şeylere maruz kalıyorlar. İnanıyorum ben ses getirecek bu oyunumuz ve özümüz, kendi kültürümüz, binlerce yıllık bu mirasımız gençlerimize de ulaşacak.
Geçtiğimiz haftalarda üçüncü kez anne olmanın mutluluğunu yaşayan şarkıcı Atiye, minik kızıyla birlikte yeni şarkısı için stüdyoya girdi. Stüdyoda kızını bacaklarında sallayarak uyutan Atiye, bir yandan da stüdyodaki provaları dinledi. Kısa sürede sosyal medyada gündem olan görüntüler sevenleri tarafından da büyük ilgiyle karşılandı. Sosyal medya paylaşımlarına hız kesmeden devam eden güzel şarkıcı bu kez annesi ve kızıyla dans ettiği anları üç kuşak bir şarkı notuyla yayınladı. Atiye'nin bu paylaşımına çok sayıda beğeni ve yorum geldi. Sandık Kokusu dizisinde hayat verdiği Ayça karakteriyle adından söz ettiren ünlü oyuncu Nesrin Cavadzade'nin rol arkadaşı Pamir Tekin'le aşk yaşadığı iddia edilmişti. Ünlü çift Anadolu yakasında bir otelde ilk kez objektiflere takıldı. Bornozlu bir halde görüntülenen Cavadzade, Pamir Pekin'le birlikte güneşli havanın tadını çıkardı.
Aşk kokusu var, havada aşk kokusu var.
Ünlü şarkıcı Hakan Altun yakın dostu Hüsnü Şenlendirici ile Arnavutköy'de bir balık restoranında akşam yemeği yedi. Mekanı ayrı ayrı terk eden ünlü ikiliden ilk olarak Hakan Altun göründü kapıda.
Abicim nasılsın? Tekrar İstanbul'dasın.
Her şey yolunda.
Seni tekrar İstanbul'da görmek harika bir şey.
Aynen geldim.
Evet geldim. Bir tatile gideceğiz işte.
Tatil öncesi son bir İstanbul turu diyorsun abi.
Aynen öyle.
Telefonun başında Çaresiz Bekliyorum şarkısı son 25 yılın şarkıları oylamasında Tarkan'ın Kuzu Kuzu ve Mustafa Sandal'ın İsyankar şarkısıyla yarışan Altun konuyla ilgili yorum yapmaktan kaçındı.
Sosyal medyada bir oylama var. Son 25 yılın en iyi şarkısı. Tarkan'ın Kuzu Kuzusu, Mustafa Sandal'ın İsyankar'ıyla yarışıyorsun şu anda. Telefonun başında çaresiz bekliyorum ben.
Estağfurullah. Hadi iyi geceler. Eyvallah. Müzik iyidir.
Bıyık bıraktığı gözlenen ünlü şarkıcı bu konuda espri yapmadan geçemedi.
Yok, yıkanınca çıkıyor bunlar. Hadi iyi geceler.
Hakan Altun gider gitmez Hüsnü Şenlendirici çıktı içeriden. Beyefendinin sesi ve duruşuyla Sibel Can'a benzetilen kızı Naz, merhum sanatçı Ferdi Tayfur'un klasikleşmiş İçim Yanar şarkısını seslendirerek adeta gönülleri fethetmişti.
İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar.
Sanatçı olma yolunda yavaş yavaş ilerliyor mu?
İnşallah bizim ailemizden gelen bir yetenek bu. Rahmetli annemin de sesi çok güzeldi. Onun sesini aldığını düşünüyorum Naz'ın da. Seviyor aslında müzik yapmayı. Okulunda okuyor, konservatuvarında okuyor. İnşallah bakalım.